Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Muhterem arkadaşlar, bugünkü dersimiz hadis-i şerif dersi. İslam ticaret hukuku, İslam ziraat hukukundan bahsediyorduk. Bugün ziraatla, ziraat sulamayla ve kuyularla ilgili hadis-i şerifler var. Bunlarla ilgili hükümler var. Bunları okuyacağız. Fizzer'i ve sakki vel bi'ri. Ziraat, sulama ve kuyular hakkında. Ey ehadithu fi şe'ni hâzihi ve gayriha kel madeni vel acmai. Bu ziraat, kuyular ve ziraatı sulama hakkı durumunda ve daha başka madenler gibi hususlarda ve buna benzer fazladan olan malların kullanılmasında, efendim sonra bu sulama bahçesinden, tarlasından su geçen kimsenin suyu başkalarına vermesinde, artan malların başkalarının istifadesine açılmasında işleyeceğimiz konular, hibeler ve hediyeleşmenin ne olduğuna dair, bir de gaspın haram olduğuna dair konuları bugün işleyeceğiz inşallah. An Rafi' ibn Hadic'in radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gal. Rafi bin Hadic'ten, Allah kendisinden razı olsun, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu naklediyor bize Rafi. Buyurmuşlar ki Allah Resulü, men zera'a fi ardı kavmin, kim bir topluluğun tarlasını sürerse, arazisini sürerse, bir gayri iznihim, izinleri olmadan, feleyse lehu, o süren adam için yoktur, minezzer'i şeyün, o ziraattan hiçbir hak yoktur. Ve lehu nefakatuhu, ancak onun için oradan alacağı nafaka vardır. Yani oradan ancak ücretini, işletme ücretini alabilir. Onun dışında başka bir şey alamaz. Aşağı inelim, aşağıda açıklamalar var. 6, şerh 6'da. Femen zer'a fi ardı kavmin bi gayri iznihim, izinleri olmadan bir toplumun arazisini süren kimse, fela zer'a lehu, onun için ziraat yoktur. Bellehu ma enfakahu aleyhi. Onu sadece nafaka olarak almış olduğu şeyler vardır. Ke kıymeti bezrin ve harsin ve sakin ve nahviha. İşte onların yayması, sürmesi, sulaması ve benzeri o şeylere ne kadar hizmet etmişse o tarlaya, o tarlanın hizmet ettiğinin karşılığını alır.
Kim için hizmet eder bu? Sahibil ardı. Toprak sahibi için hizmet yapar, eker, diker, biçer. O yaptığı hizmet ne kadar varsa o kadar hizmetinin karşılığını alır. Değilse o toprakları kaldırıp, ziraatını kaldırıp gidemez. Sevaun talebahu, bu ziraat sahibi onda istese de istemese de eşittir, fark etmez. Ve huve gaimun ev ba'de hasaidihi, bu ziraat sahibi ondan hemen ücreti istese de veya hasattan sonra istemiş olsa da bu fark etmez. Ona mutlaka hakkını vermek mecburiyetinde arsa, toprak sahibine. Ve gâle Şafi'iyyü ve ekserü fukahâi, İmam Şafii ve fakihlerin pek çoğu inne sahibel ardı yemlükü icbarel gasibi ala gıl'atin lil hadis sabık, geçen hadise binaen gasp eden kimseyi zorlama yetkisine sahiptir. Kim? Toprak sahibi. Hadis-i şerifte ne geçiyordu? Ve leyse li'irkin zalimin hakkun. Zalim bir topluluğun gelip de bir başkasının tarlasına, toprağına çökmesine çökme hakkı yoktur. Böyle bir şey yapamazlar. Ve inkâne hasaduhu fehuve lehu ve aleyhi ücretul ard. Eğer oradan bir hasat elde edilmişse toprak sahibinindir. Ancak işleyenine de ücret vardır. Ve tesviyete limalikiha, onun tesvisli, yani onun verilecek kararı da toprak sahibine aittir. Toprak sahibi ne takdir ederse işleyen onu verir. Revahu Ebu Davud ve Tirmiziyyü ve hassenehu. Bu hadis-i şerifi Ebu Davud ve Tirmizi rivayet etti. Tirmizi bu hadis-i şerif hasendir dedi. Hasen hadistir. Ve kâne lil Bera İbni Azib'in radıyallahu anh nagatun. Bera bin Azib'in bir devesi vardı. Allah kendisinden razı olsun. Dariyetün, zararlı, yani aşırı hırslı, hırçın bir devesi vardı. Fedehalet haitan feefsedet fihi. Bir avlu içerisinde, duvar içerisine girdi de orada olan bütün sebzeleri, meyveleri talan etti. Feküllime Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fiha. Resulullah aleyhissalatü vesselam bundan bahsedildi. Böyle böyle hadise oldu. Bera bin Azib'in devesi falancanın bostanına girdi, tarlasına girdi. Hatta orası da avlu bir yerdi. Duvarlarla çevrili bir yerdi. Ama orayı talan etti, orayı ifsad etti, orayı bozdu. Hiçbir sebze meyve bırakmadı. Dediler de fekada Resulullah hüküm verdi. Ne hususunda? Enne hifzal havaiti bin nehari ala ehliha. O duvarların, yani bahçe duvarlarla çevrili bahçelerin muhafazası gündüzleyin oranın sahibine aittir.
Adamın bahçesi var. Her tarafını çevirmiş ama ne olursa olsun bahçesine gündüz sahip çıkmak mecburiyetinde. Hayvanlar girer de talan ederse o hayvan sahibi karışmaz. Ama ve enne hifzel maşiyeti billeyl, hayvan sahibi de geceleyin malını muhafaza etmekle mükelleftir. Ala ehliya. Ve ala ehlil maşiyeti ma asabatu maşiyetun billeyl. Geceleyin eğer bir zarar verirse o hayvanlar bir yere girer, bir yeri talan ederse o zaman onun karşılığını, onun ceremesini, onun masrafını, onun talan ettiği yerlerin bedelini ödemekte hayvan sahibine düşer. Revahu Ebu Davud ve Nesai, bu hadis-i şerifi de Ebu Davud ve Nesai rivayet etti. İki açıklaması var ama aşağı yukarı anlattığımız şeyler
Anlaşıldı.
anlaşıldı. An Urvete radıyallahu anh kal. Urve, Allah kendisinden razı olsun, dedi ki Haseme Zübeyru reculen minel ensar. Zübeyir Ensardan bir adamla mücadele etti, düşmanlaştı. Yani birbirlerine kızdılar. Ne hususunda kızmışlar? Fissaki, sulama hususunda, su hususunda mücadele etmişler. Şerhte fissaki diyor bak. 4. Fekale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi aleyhissalatü vesselam buyurdular ki Ya Zübeyru, ey Zübeyir, iskı sümme ersilil mâ'e. Sen bahçeni sula, sonra suyu sal. Kime? İlâ carike. Komşuna sal suyu. Yani sen bahçeni suladıktan sonra komşuna suyu ver. Sakın suyu hapsetme. Fakalel ensariyyü. Ensarlı olan kişi dedi ki İnne hübnu ammetike. Ya Resulullah, o senin halanın oğlu. Ona torpil geçiyorsun demek istedi yani. Fakat aleyhisselam Peygamber aleyhisselatü vesselam buyurdular ki İski ya Zübeyru hatta yeblugal ma'ul cedre, duvarlara varıncaya kadar ey Zübeyir bahçeni sula. Sümme emsik, sonra o suyu tut, salma. 6 iniyoruz. Burasını okuyalım. Ve fi rivayetin fetegayyere veçün nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselamın yüzü değişti. Yüzünün rengi değişti. Niye? Çünkü o ensardan olan adam dedi ki ya Resulullah, o senin halanın oğlu, sen torpil yapıyorsun dedi.
Ya. Sen torpil yapıyorsun. Torpil yapıyorsun dedi.
Peygambere böyle bir şey isnat edilir mi?
Yenir mi?
Fezzübeyru tenaza'a ma raculun ensariyin ale saqi. Zübeyir Ensardan bir adamla beraber münazaa etti su hususunda. Ve kânel mâ'u yemurru ala ardı Zübeyir. Su Zübeyir'in toprağından geçiyordu. Evla veyahut da geçmiyordu. Fe emerehun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem en yeskeye evvelen sümme yursilel mâ ilel ensariyi. Resulullah aleyhissalatu vesselam önce Zübeyir'e toprağın sulamasını, sonra da komşusuna, Ensarlı komşusuna suyu göndermesini emretti de. Fekale buyurdu ki hakemte lehu bissakiyyi evvelen, sen Zübeyir'e öncelikle sulamasını emrettin. Ona hükmettin. Liennehu ibnu ammetike. Çünkü o senin halanın oğlu. Halanın oğlu olduğu için ona torpil geçtin dedi de. Fekadiben Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve vakal. Resulullah aleyhissalatu vesselam kızdı ve şöyle buyurdu. İski ya Zübeyir hatta temteliyel hufra ve yasılel ma'a ila ceddil nahli. Hurma diplerine ulaşıncaya kadar çukurları doldur. Çukurlar doluncaya kadar arazini sula ey Zübeyir dedi. Ve fihi, buradaki hüküm şudur. Ennel ma'a yeski ma caverehu evvelen. Su civarında nereden geçiyorsa öncelikle orayı sular. Sümme mattasara bihi, sonra onun bitişindeki sular ve hakeza bu şekilde devam eder. İza daraba eb'adu ile neski fe innehu yaktumu hıfzan lehu. Bu uzakta olan sulamayı arzu eden kimseler ise onu muhafaza etmekle, kanallarını vesairesini yapmakla şeydir, sorumludur. Evet. Demek ki Revahul Buhariyu
Kâle Zübeyru devam
Gale Zübeyru altıdan sonra okuyacaktık. Gale Zübeyru. Teşekkür ederim Ahmet abi. Dikkatin için. Zübeyir dedi ki fe ahsibu hâzihi ayete nezelet fi zalik. Ben zannediyorum ki şu ayeti kerime bu hususta nazil oldu. Ne bu? Nisa suresi 25. ayeti kerime. Fela ve rabbike la yu'minune. Hayır, hayır. Rabbına yemin olsun ki la yu'minune hatta yuhakkimuke fi ma şecere beynehum. Aralarında olan, aralarında çıkan nizadan dolayı senin hükmüne iman etmedikleri sürece onlar hakiki mümin olamazlar.
Ayet-i kerimenin devamı şöyle. Sümme la yecidu fi enfusihim haracen. Sonra kendi nefislerinde bir çıkış yolda bulamazlar onlar. Mimma gadayte, senin vermiş olduğun hüküm üzerine kendileri ve yusellimu teslima, onlar kesin bir teslimiyetle teslim olurlar. Revahul Buhari ve Tirmizi'yü, bu hadis-i şerifi de Buhari ve Tirmizi rivayet etmiştir. Demek ki Allah ve Resulü neyi emrederse ona itirazsız kabul etmek mecburiyetindeyiz. Resul Aleyhisselatü Vesselam neyi buyurmuşsa Resul'ün buyruklarına boyun eğmek mecburiyetindeyiz. Resul'ün emirlerini hiçe sayan, Resul'ün emirlerini yok sayan, Resulü bir elçi sadece o gün görevini yapmış gitmiş bir insan olarak gören gafiller büyük hata içerisinde. Bunu kasten yapıyorlarsa kafirlerdir. Hadis-i şerifi inkar ettikleri için. Mütevatir hadis-i şeriflerin inkarı küfrü gerektirir. Ama hata yapıyorlarsa, bilmeden yapıyorlarsa büyük günah sahibidirler. Allah affetsin. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gal. Ebu Hureyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. El madenu cübarun. Madende zorluk vardır. Vel bi'ru cübarun. Kuyu kazmasında da zorluk vardır. Vel acma'u cübarun. Azgın hayvanlarda da zorluk vardır. Ve fir rikazil humusu. Çıkarılan madenlerin 1/5'i hazineye aittir. Şerhe iniyoruz 7'ye. Şerhi okuyalım. El-rikazu takaddeme fi zeka. Rikaz yani yeraltı madenlerinin, yeraltı hazinelerinin vergisi zekat bahsinde geçti. Ve cebbarun fil hadisi kevurabin ey hederun. Buradaki cebbarun veya cübarun ifadesi hadis-i şerifteki hederdir, yani yok olmaktır. Bunlar yok hükmündedir. Vel madenu, maden kemescid, mescid gibi okunur. Münbitü cevahire, cevherlerin bitiş yeridir ki kedehebin ve nahvihi, altın ve benzeri. Altını, petrolü vesairesi, doğalgazı, gümüşü, diğer madenleri hepsi de buna girer. Fîze hufre şahsun, bir şahıs kazdığı zaman fi madenin liyahtima fihi, içinde olan şeyi almak için bir madeni, bir yeraltı hazinesine kazdığı zaman ve kâne fi mulkihi ev fi mevati ev cebelin, Mülkünde olsun veya ölü bir arazide olsun, yani boş hali olan bir arazi olsun veyahut da boş bir dağda olsun ve sakate fihi insanun fedemuhu hederun. Ve orada o insan düşse ölse onun kanı hederdir. Yani boşa gitmiştir. Ey la zamana ala sahibil hufri, kuyu sahibine onu ödeme diye bir şey yoktur. Ve keza men hafera bi'ren, kim bir kuyu kazısı fi mülkihi ev fi mevati, ya kendi arazisine veya bir başka yere kuyu kazsa fesakate fiha şahsun, o şahıs oraya düşse fehuve hederun, o da boşa gitmiş olur. Ve keza lev in halel hufri alel eciri, bu şekildedir ücret karşılığı kuyu kazanın durumu da. Ev sakata min alin fedemuhu hederun, veyahut da yüksekten düşen birisi bir iş yaparken onun kanı da hederdir. Yani boşa gitmiş olur. Ona karşı bir borç şey kan bedel ödenmez. Vel ucma'u el behimetü, ucma neymiş? Azgın hayvanlar, hırçın hayvanlar. El behimetü cubbarun ey talifuha hederun. Onların telef ettiği şeyler de hederdi, boşuna gitmiştir. İzâ lem yaksur malikuha, onun sahibi kusurlu değilse, gündüz dışarıya otlamaya saldı. O da gitti bir başka yere telef verdi. Bir sıkıntısı yok. Ama gece bağdayken gider, kurtulur da gider şey yaparsa o zaman sahibi sorumludur. Fe kusre fî zaptiha ev kâne ma'aha fe aleyhi zamanu, eğer onu zapt etmekte bir kusuru varsa veyahut da onunla beraber bir zarar işlemişse o zaman o işlemiş olduğu zararı o adam ödemek mecburiyetindedir. Anlaşılıyor değil mi? <clears throat> An Abdillahi radıyallahu anhu kal. Abdullah'tan rivayet edilmiş, Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men halefe ala yeminin ve huve fiha facirun. Kim sağ tarafına yemin etse de orada da günahkar bir insan olsa liyakti'a biha malemri'in müslimin, Müslüman bir kimsenin, bir insanın malından kesmek için yemin etse de laqiyallaha ve huve aleyhi gadbanun, Allah ona ulaşır ve huve aleyhi gadbanun, ve o adam orada gazaba uğrayanlardandır. Bir okuyalım. Facirun, günahkardır. Ey taammedel kizbe, yalana kastettiği için günahkardır. Femen halefe, kim yemin ederse ve huve kâzibun amden, yalan yere kim yemin ederse liyehuze bidâlike mâlin müslimin ev gayrihi, Müslüman birinin malını veya Müslüman olmayan birinin malını almak için kasten yalan yere yemin ederse Aleyhi gadabullahi ve rasulihi ve lehu fil ahireti şedidül ikab. Allah'ın ve Resulünün gazabı onun üzerinedir. Ahirette de çok şiddetli azap onadır. Niçin? Li cür'etihi ala ismillahi teala ismini yalan yere kullanma cüretinde.
Evet.
Vallahu Teala ala ve alem. Allahu Teala en yücedir ve en iyi bilendir. Anlaşıldı değil mi burada şerhi okuyunca?
Hocam yalan yere yemin edenler hakimin huzurunda bir adamın hakkını başkasına gasp etmek için oradayken teyze onları görenler var yani.
Evet.
Oradayken daha.
Çünkü Allah Celle ve Ala Hazretleri kendi adına yemin edildiği zaman yalan yere ise onun cezasını hemen acele verir.
Evet. Anında veriyor. Evet. Öyle söylediler yani birkaç kişiler için.
Tecil etmez, geciktirmez. Evet. Rabbim o duruma düşürmesin.
Amin.
Revahuma Şeyhani ve Tirmizi'yü, bu Abdullah ve Ebu Hureyre hadislerini Buhari, Müslim ve Tirmizi rivayet ettiler. Vallahu ala ve alem. Men'ul ma'i vel kele'i haramın. Suya engel olmak ve fazladan olan bir malı başkasına vermemek haramdır. El kele'u. Kele nedir? Aslında bunun ismi çobandır. Ma ter'ahul maşiyetu. Sürüleri güden kimsedir bu. Vel muradu el ma'u vel kele'u lezaidani an hacetihi. Buradaki su ve kele de ihtiyaç fazlası olan mallara denilir. Femen'uhuma, bu ikisini de hem suyun hem fazladan olan malları engel olmak haramdır. لِأَنَّ اللّٰهَ خَلَقَهُمَا, çünkü Allahu Teala o suyu da o fazlalık malı da ona Allah vermiştir. Niçin vermiştir bunu? لِنَفْعِ النَّاسِ, insanlar faydalansın diye vermiştir. Değil mi? Evet. Şimdi bir adamın tarlası var, ekti, aşırı derecede buğday oldu. Mısır ekti, aşırı derecede mısır oldu. Kendi ihtiyacını karşıladı. Öşürünü verdi vermedi bilmiyoruz. Ama hala fazla, hala fazla. Sattı, çok kazanç elde etti. O zaman ihtiyaç sahiplerine o maldan fazlalıktan vermek mecburiyetinde. Vermezse haram olur. Bir adamın suyu var. Bahçesinden su geçiyor. Su belki de kaynağı orada, onun mülkiyetinde. Ama çıkıyor, çıkan su kendi ihtiyacını gördükten sonra komşusuna da vermek mecburiyetindedir. Vermezse o su ona haram olur. Anlaşıldı değil mi?
Evet.
An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ha, şu şeyi bitirmemişiz. Femen mena'ahuma şerhi bitirmemişiz ikiyi.
Bitirmedim hocam.
Femen mena'ahuma, Ahmet abi hatırlat.
Vallahi hocam ben dedim herhalde okumayacaksın hocam.
Biraz dalgın gidiyorum ben.
Tamam.
Kim bu fazla malda ve suda engel olmaya kalkarsa fakat haraballahu fi hukmihi, Allah'ın hükmüne karşı savaş ilan etmiş demektir. Ne kadar dehşet bir şey. İşte İslam hukukunun bu güzellikleri var arkadaşlar. İslam hukukunda öyle güzellikler var ki en baştaki güzelliği yardımlaşma. Zengin fakire her halükarda gözetecek.
Hocam İslam'ın bu güzelliğinin yarışması sadece Yahudilerde kalmış şimdi.
Komşu komşuyu. Maalesef. Demek ki İslam hukukundan Yahudiler bu kadar nasiplerini almışlar. Onlar da kalmış. İslam hukuku şu anda dünyada meriyette, yürürlükte değil üstadım. Yeryüzünde hiçbir
Olsa zaten biz bu hallerde olmayız.
ülkede şu anda İslam hukuku yürürlükte değil. Pekala ne olacak? İslam hukuku geçen dersimizde de anlattım. Ne zaman o Allah için savaşan, Allah için dedikoducunun dedikodusuna aldırış etmeyen, Allah'ı gerçekten seven, Allah'ın da sevdiği kullar yeryüzüne gelirse, işte o zaman yani gerçek Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti yeryüzüne geldiği zaman o zaman bu hukuk yine meriyete gelecek. Pekala bu ne olacak? Bakın biz 100 yıldır şu anda bir ihanet dönemindeyiz. Ben eskiden fetret dönemi diyordum ama fetret dönemleri 20 sene 30 sene sürmüş. Daha fazla sürmemiş. Bir arkadaşım dedi ki hocam bu fetret dönemi olmaz ya, bu ihanet dönemidir. Ve Müslümanlara ihanet edilmiştir. İslam, Müslümanların ahkamı, şeriyesi ortadan kaldırılmıştır. Ve bu yüzden de Allah'ın gazabı durmadan İslam beldelerine yağmaktadır. Ne oldu? Geçen sene deprem oldu. Bu yıl daha önceki sene sel felaketler oldu.
Yangın oldu.
Bu yıl yangın felaketleri oldu.
Yangın oldu.
Ya mutlaka mutlaka İslam'ın ahkamı yürürlükte olmadığı sürece bir takım felaketlerin gelmesi mukadderdir. Allah akıl fikir versin, firaset versin.
Amin.
Yöneticilerimizde de İslami şuur nasip etsin.
Amin. Amin. Amin.
An Ebi Hureyre radıyallahu anhu, anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre, Allah kendisinden razı olsun. Nebi aleyhissalatu vesselamın şöyle buyurduğunu naklediyor bize. Buyurmuşlar ki Allah Resulü. Fadlal mâ'i litemne'u bihi fadlal kele'i.
Suyun fazlasına engel olmayın. Bırakın su aksın. Niçin? Litemne'u bihi fazlal keleyi, o fazladan verilen malın fazlalığına mani olmak için suyun fazlalığına da mani olmayın. 3. Nassun ala men'ihi li men'il keleyi li'ennehu'l vaki'u minhum hinezâke. Bu bir delildir, nastır. Yani kesin hüküm koyan bir şey, hadistir. Niye? Keleğin, suyun engellenmesi o fazlalık malında engellenmesi demektir. Su, çünkü ziraatta mahsul su ile olur. Su olmadığı yerde mahsullar cılız kalır. لِأَنَّهُ الْوَاقِعُ مِنْهُمْ حِينَ ذَاكَ. Burada tam bu şey meydana gelmiştir. Ve illa femen'ul mâ'ul fadılı haramun mutlaka. Suyun fazlalığı, yani kendi topraklarını suladıktan sonra kalan suyu hapsetmek, havuz yapmak, büyük barajlar yapmak mutlak olarak haramdır. Bunu yapamazsın. Komşunda susuzluk çekerken sen suya engel olamazsın, suyun önünü gelemezsin. Ve yecibu bezluhu lil gayri, o su sahibine onu başkaları için de açmak vacip olur. İzâ talebehu, onu istediği zaman, li şurbin insanın, içmek için bir insan onu istediği zaman, ev hayvanun, hayvan istediği zaman, ev zaman veya ziraatı sulamak için o su istendiği zaman ve aleyhi malikun, buna sahip olanı vermek bu şeydir, vaciptir. Ve gâlete Şafiiyetu vel Hanefiye, İmam Şafii ve İmam Ebu Azam Ebu Hanife dedi ki la yecibu bezluhu lizzer'i, ziraat için o suyu akıtmak şeydi, vacip değildir. Ama hayvan olsun, insan olsun o sudan içmek istedikleri zaman onlara vermek mecburiyetindedir. Ama bu Hanefi'nin görüşü. لِأَنَّهُ لَيْسَ مُحْتَرَمًا, çünkü o su haram kılınmış bir şey değildir. Bel ve yuhramu bey'uhu lil muhtaci ileyh. Kendisine muhtaç olan, o suya ihtiyaç olan kimseye satılması haram kılınmıştır. Ve in kâne memluken lehu li hadisi Müslüm'ün ve ashab-ı sünen, Ashab-ı Sünen'in ve Müslüm'ün hadisine binaen bu köle de olsa, suyu isteyen kimse köle de olsa ona engel olmak haramdır. Ona vermek mecburiyetindedir. Nehen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme, bu Müslim ve Ashab-ı Sünen sahiplerinin rivayetindeki hadis şöyledir.